Hadi oğlum bir baka yara orada basic at bir şey et. Yok vay. Ne yapıyor bu adam ya? T P satışı koydu. G G.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda yine Lee King, Yondaime tarzı bir Lee King ile karşınızdayım. Rest on the Beach'teki Yondaime tarzı bu arada.
Allah'a yemin olsun anlamıyorum.
Hecarim var karşıda. Dikkatli oynamak lazım. Hecarim de çok güçlü. Wukong flash'ı yokmuş. Tapa doğru yürüyelim. Zaten Hecarim de buraya gelecektir şimdi. Ölür mü? Ölebilir Ignite. Aha. Güzel. Ölmedim. <laughs> Güzel dodge attık. Güzel. Bayağı iyi oldu. Yetişir mi acaba bana bunlar? Veigar uçalak geliyor da bizim çocuk öldü ya orada. Totem almadan base'den çıkmayı sevmem, biliyorsunuz beni. Hemen canı sattım, totem aldım. Bir slow mulo var mı endenlere? Hı. Güzel. Oynadık burayı. Yürüyerek yetişirim buna. Bu ne? Yılı varmış adamın daha ya. Sumsu yok diye uğraştık da direkt Q atsaydım kesermişiz. <laughs> Bastı da gaza gitti vardı. Bu adamın ignite'ını aldı bir de. Kestim bu şerefsizi de. Bunu da yakalarız ya. Ah be, yaşatamadık adamı. Bir saniye beklese ben onun için zaten kule altına giriyordum da beklemedim.
Yat oğlum aşağıya dingil. Kaç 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 kaç. Hı hı.
Seksen dokuz T L uygun olur muydu?
Yok, ben faturalı kullanmayı düşünmüyorum ya. Çok fazla şey yapmıyorum zaten, kullanmıyorum da bana yetiyor bu şekilde. Teşekkür ederim ama yine de.
Hem içerik olarak bol hem de ücret olarak.
Tamam. Kendine iyi bak. Sağ ol. Hadi bakalım Allah kahve. Kapat lan hadi ya yeter. Kapat.
Bot intlemese bir kazanacağız da G P kastı, ben kastım. Bunu keser lan adam yedi level. O Veigar tapa gitmiş. Hemen midden plate'e doyuyoruz. Adamlar oraya gitmiş, hemen o boşluğu değerlendireceğiz. Kes şunu. Çok güzel. Bizim çocuk da ölmedi. Ba- bayağı iyi bu arada. Babag Q'yu nasıl yapıştırdı flash atacağı yere. Baba ağır yarayı şimdi gold yetiştiremeyeceğim. Ben Veigar'dan tek yemeyen diye bir belki bunun üstüne bir sihir içen patlatırız. Yuumi full Yasuo'da durması lazım. Full. Yetişemiyor adam. Yetişilmiyor. Aga bu ne ya?
Aga ne oluyor sana aga?
Abi assa ultini ya. Yasuo assa ultini ya. Morgana'nın oradan gelmesi, ikisi hiç göt göte ayrılmar şu ikisi. Hadi oğlum orada basic at bir şey et. Yok vay.
Bassana frene. Frene bas oğlum.
<sighs> Ölmer ya adam. Yeterin varsa yeter lan. Alamet açalım şu. Yuumi bana kaç Yuumi.
Öldü ya Yasuo. Gel diyorum gel. Ne yapıyor bu adam ya? Of of. Morgana yerine farklı bir support olsa gene sıkıntı yok da Morgana her şeyimizi bozuyor. He? C C'den çıkamam ki. G P kesiyor hem merkezi. Kes onu lütfen, kes ya. Çok güzel. Çok güzel be. Jungle Gap is so disgusting yazısını aldığımıza göre orada bir şeyleri başarmışız demektir. Oy! Oy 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 babak ya. Yasuo ultisi olmamasına rağmen mahvettik orayı. G P'ye bir W. Kes şunu. Çok güzelsiniz be. This Lee is just much better. F F'i koyun baba. O kombolardan, zarttan, surttan sonra F F'i koyun.
Tabii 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 tabii. Bu insanlarla tabii, tabii, tabii.
Oh! Geberdi adam. Ama bizim G P de gebermiş.
Çak ulti amcaoğlu. Bu kadar. Çok güzel. Yat aşağıya koçum. Ya G G oldu oyun. Oha. G G olmamış bir anda. Let's go, let's go. Let's go. Aa, G P öldü. Ölmen. Ölmeler. Öldü. Nasıl bir oyun geçiyor böyle? Nasıl? Heyecan, adrenalin, her şey var. G P satışı koydu. G G. Yürüyüş yok ki. Çaldım lan. Kaç kaç kaç. Daha ne yapayım ben bu oyunu kazanmak için?
Tabii canım. Helal olsun ulan.
Ölmen, ölmen orada. Dar alanda fight yapman, çık. Ölecek ya bu adam, niye anlamar ya? Bu adam niye dinlemer ya? Ah be. Ah be. My bad. Zeri ne yapıyor? Bu çocuk tam bir dayak hastası Johnny. Elder'ları bitesiye kadar tutabilir miyiz acaba ya? Adamlar tam late char, aşırı late uzadı oyun zaten. Bir de G P satıyor ya. İyi ya, alsınlar, sıkıntı yok. Elder ne zaman bitiyor? Az, az kalmış, az kalmış. Ah, satışı koydular ya. Kaybettiğimiz maça bak. Al bir örnek daha sana. <laughs> Ben ne yapayım?
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。